Merhaba sevgili dostlar, değerli takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle paylaşmak istediğim konu Pioneer teyiplerde gece gittiğimiz zaman mesela gözümüzü <clears throat> teybin ışığı çok alabiliyor. Bu benim başıma geliyor. Belki sizinki almıyordur. Bunu normalde elimizle manuel kısmamız gerekiyor ama Pioneer serilerinde bazılarında, ben hepsini bilmiyorum, bu ayar var. Otomatikman belli bir saatte ışığı kısıp belli bir saatte normal parlaklığa geçiyor. Önce size bunu göstermek istedim. Öncelikle saatimizin ayarlı olması gerekiyor. Ayarlardan girip önce saat ayarlayalım. Önce saat ayarlamamız gerekiyor. System, clock set. Şu an 20.32 saatimiz. Saat ayarladık. Ondan sonra çıkıyoruz. Şuradan şuraya gireceğiz. Buraya girdik. Dim settings diyor. Buraya giriyoruz. Scenic clock diyoruz. Başlangıç saatim benim akşam 20.22'den sonra teybimin ışığı kısılıyor. Bitiş saati de tekrar sağa doğru çevirip 7.50. Bunu ayarlamak istiyorsanız, mesela start kaçta başlatmak istiyorsanız tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi saat değişiyor. Şöyle göstereyim. Stop da sabah saat 7.50 geçe, yani sabah saat 7.50 geçe normal teybin standart ayarını, ışık ayarına geri gelmiş olacak. Bu ayarladığımız saatte diyelim ki ışığı kıstı ama benim ilk ayarladığım zaman şuraya kıstı. Bu kadar kıstı. Yani saat otomatiğe çevirdiğim zaman bunu şöyle ayarlayabilirsiniz. Arttırabilirsiniz. Yani otomatikman saat devreye girdiği zaman saat 8, işte benim ayarladığım saate göre konuşuyorum. 8.20 geçe dediğimden itibaren akşam saatinde ışık, ekran ışığını düşürecek, 3'e düşürecek. Bunu siz kendinize göre 4-5 ayarlayabilirsiniz. Bu otomatik saat, özür diliyorum. Bu otomatik ekran ışığıdır. Şöyle kapatalım. Geriye diyelim tekrardan. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.